Dyorex ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. Dyorex, herkes için kripto. Dyorex ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. Dyorex, herkes için kripto.
dyorex Kripto Para Borsası'ndan herkese günaydın. Ben Zeynep Yiğit. Bugün 28 Kasım Pazartesi haftanın ilk işlem gününde Beste Hanım'la birlikte piyasaları değerlendiriyor olacağız. Günaydın Beste Hanım, nasılsınız?
Günaydın Zeynep, çok teşekkür ederim. İyiyim. Sen nasılsın?
İyiyim ben de, çok teşekkür ederim. Geçtiğimiz hafta konuştuğumuz konular aslında genel itibariyle ABD tarafında işte Thanksgiving olması ve sonrasında Black Friday'in olmasıydı. ABD tarafında Black Friday ile alakalı birkaç tane veri okudum ben, onları paylaşmak istiyorum öncelikle.
Hı hı.
Perakende satışlar, hatta özellikle online satışlar Avrupa'da, yani Amerika'da %2.3 seviyelerinde bir büyüme göstermiş. Hatta 4. çeyreklikte bu şirketlerin oldukça büyük bir kar marjına etki olacağını düşünülüyor. Bunun haricinde ekonomik takvimimiz bu hafta oldukça yoğun. Avrupa tarafından öncelikle çarşamba günü enflasyon verisini alacağız. Ardından cuma günü tarım dışı istihdam verisini alıyor olacağız. Zaten geçtiğimiz haftada FOMC tutanaklarını, yani FED tutanaklarını almıştık. Faiz kararlarında biraz daha yavaşlatılmaya gidilmesi bekleniyordu. Onun haricinde kripto paralarda hala zayıf seyir devam ediyor. Dün bir miktar hani yükseliş gelecek mi, işte 20 bin dolarlar seviyelerini görecek miyiz tarzında bir fikirler vardı piyasada. Ancak yine gerçekleşmedi. Zayıf seyrini sürdürdü. Piyasada pozitif ayrışan kripto para birimleri vardı. Bunlardan birincisi öncelikle Dogecoin ve biz Dogecoin'i hep burada bir yayınlarımızda konuşuyoruz. İşte Elon Musk'ın akıllı bir telefon çıkarıp çıkarmayacağı haberleri vardı ki Cardano kurucusu da bu haberleri destekledi. Bu haber gelişmesiyle beraber Dogecoin'de oldukça büyük bir fiyatlama gerçekleşti, bir rally gerçekleşti %50 civarında. Onun haricinde de Kasım ayı içerisinde Litecoin piyasadan oldukça pozitif ayrışarak işte 82-83 dolar seviyelerine kadar yükseldi ve hatta 100 dolar olur mu gibi düşünceler yer aldı piyasada. Bu konularla alakalı ne diyeceksiniz? İsterseniz öncelikle ABD tarafından başlayalım.
Senin de dediğin gibi ABD tarafında sadece toplantının haricinde çok fazla başkan da konuşacak. 5 kitap açıklanacak. 30, yani çılgın bir çarşamba var. Bu hafta önümüzde çılgın bir çarşamba var. Son aya da girdiğimiz için orada da hareketlilik olacak. 30 Kasım çarşamba günü saat 12'de her şeyden önce Avrupa Birliği Komisyonu Avrupa Senatosu'nda FTX çöküşü ve çöküşün sonuçlarına dair bir toplantı gerçekleştirecekler. Biliyoruz ki AB'nin bu yasa tasarısında gizlilik coinleri, gizlilik tokenlarını yasaklama, Z, Monero, Zcash gibi, özür dilerim, Monero ve Zcash gibi birkaç tanesi, Dash de bunların arasında. Bunların yasaklanmasına dair belli adımları vardı ama Avrupa Birliği'nin bu kripto ile ilgili düşüncelerinin hareketlenmesinin en ana nedeni Amerika ile Avrupa'nın bu kripto yatırımcıları anlamında bir pastayı bölüşmeye çalışıyor olmaları. Saat 13'te tüketicileri endeksleri geliyor, fiyat endeksi. Beklenti 10,4, geçtiğimiz sefer 10,7'nin biraz altında geldi ama yine rekor seviyeler. 16.30'da gayri safi yurt içi hasılası geliyor, Amerika'nın büyüme rakamları. Önceki 2,6 idi, bu sefer 2,7 bekleniyor. Gene çarşamba günü saat 21.30'da Powell konuşuyor. 22'de de 5 kitap açıklanıyor. Yani çarşamba günü aslında bu yayını çarşamba yapmak lazım Zeynep. 450 tane yayın açsak yetişemeyiz bu hıza.
Kesinlikle.
Ve 30 Kasım'da aynı zamanda CBF'in bir New York Times'a röportajı var. Büyük ihtimalle o da etkili olacak. Özür dileyecek herhalde. Bahamalarda diyecek 40 milyon dolarlık penthouse'larda değil de belki ne bileyim 2 milyon dolara okey dese miydim diyecek. Onları göreceğiz. Ve tabii ki tarım dışı istihdam rakamları geliyor. Bizim de araya bir ufacık birinde İstanbul enflasyonumuz gelecek. Bunlar şimdi biz biliyoruz ki 15.500'ün altına inmeye çalışan bir Bitcoin var. 16.500'ün üzerinde hacimsiz işlemler olurken, yani Thanksgiving'de kapalıyken, Black Friday'de yarım günken, hafta sonu içinde orada o hacimsizlikte bir gariplik vardı ve 16.500'ün üzerinde kalmasının en ana nedeni aşağılarda bazı altcoin'lerin hacmi çekmesi. Doge bunlardan bir tanesi. Elon Musk bir kere her şeyden Twitter'la ilgili bir sunum yaptı ve payment kısmı boştu. O yüzden orası boş olduğu için de hani Dogecoin mi gelecek? Eninde sonunda gelecek. Orası okey. 2023 yılının genelinde 50 sent olması bekleniyor. Yani şu andaki halinden 4 saatlik zor kapattığı yerinin neredeyse 5 katına çıkması. 2025-2026'da da 3 dolar olması konuşulmaya başlandı. Olmayacak diye bir şey yok. Ama tabii siz paranızı ne tarafta tutarsınız orası tartışılır. Yani bir 8 bin dolara giden Ethereum'da mı tutacaksın, 3 dolara giden Doge'da mı tutacaksın? Orasını yatırımcı karar verecek. Doge'da 10 cent, 0.1050, 550 yani 10,5 centle 10.7 sent arasında kar almak mantıklıydı. Çünkü bir oraya çıktı ve bugün sabah uyandığımızda bir kutuya doğru hareket başladı. 0.87 ile 0.91 yani 8 sent ile 9 sent arasındaki o aralık. Eğer 0.84 kaybolursa 70'e kadar yani 7 sente kadar iner. Bu da birazcık önünü keser. Şu anda Twitter, SpaceX'te herhangi bir açıklamada, herhangi bir roket paylaşımında işte oraya gitti buraya gitti dediğinde pamplama yaşıyor. Çünkü bir şekilde Elon Musk bunun şeyini çıkartacak. O nedenle Doge'un biraz daha ayrışması mantıklı gözüküyor. Ben tarım dışı istihdam rakamlarından Avrupa tarafından 10,4'ten daha yüksek bir enflasyon rakamı gelebileceğini düşünüyorum.
Ve aynı zamanda biliyorsunuz ki ben onun da notunu aldım. Bugünden itibaren Fed başkanları konuşmaya başlayacaklar ve bunların hepsi büyük ihtimalle 15 Aralık'taki, yani aralığın ortasındaki toplantıdan daha bir faiz artışı gelecek.
Evet.
Ben 75'teyim hala. Tabii tarım dışı istihdam rakamları ne bileyim 200 bin beklenirken 150 bin gelir. Bir de içi boş gelir. O zaman derler ki tamam. Bu hafta, şu iki hafta içerisinde eğer bir başka büyük şirkette işten çıkartıyorum gibi şeyler söylemeye başlarsa belki 50 baz puana inerler ama ben o kadar çabuk bu işleri değiştireceklerini düşünmüyorum. Yine bir 75'i biz göreceğiz gibi. Ha eğer 75 Zeynep, o zaman zaten güzel bir hareket olur. Ama nereye kadar olur? Bitcoin taş çatlasa 18.800. Çünkü 17.500'ü 18.400 aralığını dolduramadı. Bu insanlar da hemen sıkışınca bir 21.000, 20.000 demeye başlıyorlar. Neye dayanarak oraya gidecek ki? Mümkünatı yok şu an oraya gitmesinin. Bir de şimdi birkaç tane daha borsada gitmek üzere. Ve biliyorsun ki büyük borsaların, yani Bybit'i falan dışarıda bırakayım ama borsaların insanlara gel sen paranı bana ver ve ben sana bir mevduat vereyim, %5, %6 kazandırayımın arkasındaki en önemli kurum Genesis.
Hı hı. Hı hı.
Yani eşittir Grayscale. Daha onun orada ne yaptığı belli değilken, bu insanların paralarının ne olacağı belli değilken, ki üzerinden yaklaşık bir ay falan geçti geçiyor yani 2 Aralık'ta artık bu rezilliğin üzerinden bir ay geçmiş oldu. 2 Kasım'dı çünkü bu saçmalıklar başladığında. O nedenle şimdi bu 3 haftanın çok kritik olduğunu zaten biliyoruz. Bu 3 haftanın sonunda ama mesela çok ilginç, 2023'ün Mayıs ayında artık tamamen faiz arttırım süreçleri bitecek diyorlar. Ama yapılan araştırmalara göre S&P 500 şu anda 4026'da bak. Onun %9 oranında düştükten sonra toparlanması bekleniyor. Oraya düşerken hangi tarafı canlandıracak? Emtiaları. Hemen Asya'ya gidelim. Asya çok önemli. Bitcoin'in ve diğerlerinin alımlarına bakıldı. Asya çok önemli dedik. Şu anda Çin'de Covid protestoları devam ediyor.
Evet.
%25 insan evlere tıkılmış durumda. Ve bugün Apple'ın Çin'de üretimi var biliyorsun. Ve orada yaklaşık ne kadar da bayağı da bir Apple Pro falan kaybedecekler yani. Hani onun son dakikası olarak da geçmiş. Hemen bakacağım ona.
Ya zaten hani 14 Pro Max çıktığı zaman hani üretimini durdurma kararı almışlardı talep olmadığı için.
İşte aynen bak onu söylüyorum. 6 milyon iPhone Pro'nun kaybı yaşanacak. Yani ne olacak o zaman? Mal azalacak, talep artacak, fiyatlar artacak.
Ondan sonra bakıyorum önemli olan birkaç tane şey. Avrupa Merkez Bankası mesela demiş ki ben 2023'ün sonuna kadar faiz arttırmalarını ufak ufak da olsa yaparım demiş. Bu çok değişik bir şey. Ondan sonra gelişmekte olan piyasalar ve daha düşük piyasaların merkez bankalarında faiz arttırımı var. Bizim faiz indirimimiz artık bitti. Açıklamalar yapıldı. 9'a indi. Önümüzdeki ayda bir toplantı var. Orada herhalde hani enflasyonla ilgili açıklamalar yapılacak. Dolar endeksi bu haftaya 105.900 ile kapattı dünü.
Evet.
Yani geçtiğimiz hafta, özür dilerim. Eğer 104.000'li seviyelere iniyor olsaydı bu biraz kriptodaki o 18.800'ü hareketlendi. Belli ki tarım dışı istihdam rakamları gelene kadar dolar endeksinin altın üzerindeki baskısı, üzerine bir de Çin de gelince baskısını sürdürecek gibi.
Evet.
Altın 1750 seviyesini çok zorluyor. 1762 burada biraz daha önemli. Bu sıkışık banda geldi. Petrol 81 dolara indi. Haberlerde Çin baskısı falan filan dönüyor ama Çin'de Covid'in devam ettiği ki bugün bak Türkiye'de de ciddi Covid var.
Evet.
Hani gripler değişti. Yani millet söylemiyor sadece. Grip oldum diyor, uzun sürdü diyor. İşte yok influenza olabilirmiş diyor ve test yaptırmıyor. En önemlisi o, test yaptırmıyor. Ve şu an Türkiye'de
Serum yemeden zaten kimse ayağa kalkamıyor artık Beste Hanım.
aynen öyle. Şu anda ciddi bir Covid var. Ve bak Çin stok ülkesi. Altınını stoklar, demirini stoklar, bakırını stoklar, borsasını stoklar. Asya piyasaları düşerken bir yere kadar Avrupa ve Amerika borsaları dayanır, direnir. O sıkışık ağlara sıkışırlar, sıkışık takozlara sıkışırlar ve oradan düşüşlerini sürdürürler. O nedenle burada aslında petrolde bir Çin baskısı yok. Bu zaten 81 dolara kadar gevşeyecek deniliyordu. Bu şu anda atak öncesi sessizlik. Çünkü bu gibi sessizlikler, bu gibi takozlara sıkışmalar bunu gösterir. Bak emtiaların hepsinin üstü böyle sıkışık.
Evet.
Bundan sonra biz güçlü euro dönemine giriyoruz. O nedenle Avrupa kripto üzerinden gelen parayı Amerika'ya veya başkalarına kaptırmak istemeyeceği için görürsün ve bizim ülkemizde dolar aynı yerde kalacağı için Euro'nun arttığını ve paritenin 1,06'lara kadar, hatta bir terslik yaşandığında, bu FTX çöküşüyle ilgili bir terslik yaşandığı, enflasyon istedikleri gibi gelmediğinde o zaman çok daha farklı şeyleri görmeye başlayacağız. 1,10'a kadar çıkabilir parite. Bu ama tamamen Avrupa tarafından gelen bir şeyler.
Hı hı.
Dolar endeksi bence 109 bine değdikten sonra 104'e çekecek. İşte orada 20 bin dolarları konuşabiliriz. Yeni yıla giderken, yani aralığın 2 haftası atlatıldıktan sonra biz bu hareketlilikleri göreceğiz. Doge bana göre aralığın son haftasında eğer 10 sentin üzerinde ve 1.20'nin üzerinde 4 saatlik kapanışlar getirebilirse eğer 16'yı 17'yi aşacak kadar kuvvet gelir. Çünkü Elon Musk negatif, hacimsiz, istediğini yapabileceği, manipüle edebileceği seviyeleri seviyor. Ethereum 1222'li seviyeleri denedi, orada tutunamadı. Şimdi tekrar 1160 olan o desteğine geldi. Orada belki 1172 biraz daha iyi bir destek. 1160 çok dip dip, yani onu kimse yakalayamaz. Ama şimdi tekrardan 1202'ye denemesi için biraz paranın kriptoya girmesi lazım. Bu da eğer bu hafta herhangi bir sıkıntılı haber açıklanmazsa, yani Genesis battı, Gemini battı bilmem ne ya da ikisi ayrıldılar, Binance şunu yaptı bunu yaptı diye pozitif bir şey oldu. Mesela Tron CEO'su ki bana göre tam bir scammer, yakın arkadaşım Vitalik'le buluştuk falan, BFF Vitalik'le buluştuk diye tweet atmış. Komedi yani. İçimden diyorum ya lütfen şu scammer'ı alabilir misiniz? Troncuyu. Çünkü gerçekten özellikle büyük insan, büyük balinalar için Tron DAO'nun işin içinde oluyor olması ve yok efendim yemek yedik, onu yaptık, bunu yaptık, bu ucuzcu adamın parasına mı ihtiyacı var kafası marketin kendine gelmesini önlüyor. Zaten CZ'de ne dedi? Ben Çinli değilim, ben yıllardır Kanadalıyım. Sadece Asyalı olduğum için Çinli muhabbeti görüyorum diye. Yani adam da bütün birbirine benzeyenlerin aynı kefeye konmasından sıkılmış.
Evet.
Yani her gözü çekiye şey muamelesi, iğrenç muamele yapılıyor diye böyle adamcağız da dertli. Ama bu hafta bu Fed başkanlarının açıklamalarını iyi takip edeceğiz. 5 kitabı iyi takip edeceğiz. Bana göre çok pozitif konuşmaları için ellerinde yeterli veri yok. Ama eğer ki S&P 500'ün parlamasını istemiyorlarsa, ki onları enflasyona götürecek ki biliyoruz böyle bir ajandaları da var. Biraz negatif konuşmalarla karşılaşabiliriz. Powell gene nihayetinde hani önümüze bakacağız diye böyle üstü kapalı bulutlu bir konuşma yapacak ama piyasa bence iyi anlamak istiyor gibi gözüküyor. Yani adam dese ki ben Aralık ayında da faizi gene arttıracağım, devam edeceğim dese de iyi anlayacak.
Evet.
Sadece hangi noktalardan kar almamız gerektiğine dikkat etmemiz lazım ve belli kutular, özellikle Doge, Ethereum ve Bitcoin özelinde belli kutulara geldiğinde ya çok da çok da şey yapmamak lazım. Zorlayıp hani en çok ben kazanayım değil de ya bugün de çok şükür kazandım kafasıyla şey yapmak lazım.
Kesinlikle. Zaten kâr cebe yakışır diye her yayınımızda söylüyoruz.
Bu arada sizinle Perşembe günü yapacağımız yayında genel itibariyle hani tabii ki de piyasayı değerlendireceğiz. Perşembe günü yapacaktık. Onun dışında da yine Borsa İstanbul'la alakalı birkaç bir şey konuşacağız.
Evet.
O Borsa İstanbul'u oraya bırakalım istiyorum. O yüzden çok üzerinde durmayalım. Son olarak ben...
Evet, Borsa İstanbul'da önümüzde halka arz edilebilecek şirketlere bakacağız. Hangileri yükselebilir onlara bakacağız. Hangi sektörlerde? Çünkü bugün 4900 ile rekor seviyelerle başladı. Bu hafta önemli. Neden? Çünkü dolar da altın da KKM'den artık hiç para kazanamıyor millet ve KKM'ler kırılacak şimdi. Ne olursa olsun 1 trilyon lira tekrardan piyasaya gelecek ve bu KKM'lerde çok birikti.
Evet.
O nedenle bu da yine belli şirketleri hareketlendirecek. O nedenle daha 5000 hayal değil, 5000 hatta ya 5700'ler falan telaffuz edilmeye başlandı. S&P 500 4026'da, Euro'nun, Avrupa'nın endeksi güzel gidiyor. Ona dikkat etmek lazım. Ama şu anda yerel yatırımcı da Borsa İstanbul'da var. Bunların hepsi Perşembe günü Twitter Space'te konuşacağız zaten.
Evet, kesinlikle sizin de söylediğiniz gibi Cuma günü işlem hacmi Borsa İstanbul'u 95 milyar lira olarak belirlenmişti. Bu oldukça yüksek bir rakam. Ben son olarak kriptolarda aslında değerlendirmediğimiz çok fazla bir coin'den bahsetmek istiyorum.
Hangisi?
Litecoin tabii ki. Yani biraz önce yayının başında da söyledim.
Tamam.
Siz de grafiğinizi açarsınız isterseniz. Yani evet düştü FTX olayından sonra ancak hani Kasım ayı içerisinde piyasadan oldukça pozitif ayrıştı ve %75 oranında bir değer kazanımı söz konusuydu.
Tamam.
Ya bununla alakalı hani yatırımcılar Litecoin'in zaten projesi oldukça sağlam. O sebepten dolayı yatırımcılar 100 dolara gelecek mi diye bir düşünceye sahipler ama bunun tabii ki de Bitcoin'in desteklemesi gerektiğini biz biliyoruz.
Aynen. Onun için hemen bir dakika açıyorum hemen yine.
Tamamdır.
Şöyle söyleyeyim, şu anda Mayıs ayına geri gittiğimizde bak 2022 içerisinde aslında 2022'de çok daha pozitif başlamış bir süreci vardı. 220 dolarları görüyoruz en yüksek açılışında. Şu ana kadar bu 71 dolar, 70 dolar, özellikle bakayım neresi orası. Aynen öyle. 71 dolara baktığımızda Mayıs ayından beridir kıramadığı bir seviyeyi kırdığını görüyoruz. Bu sonuçta güzel bir grafik ve buradan sonrasında gideceği yer 100 dolar denmesinin nedeni burada bir aşağı şelale gibi kırıldığı, 98 dolardan aşağıya şelale gibi kırıldığı bir yer var ve onun önünde de bir tane de tombik mu var.
O tombik mum da 96 dolara denk geliyor. Ben mumları böyle tombik şişko falan diye bakıyorum. O tombik mumuna gidebilir. Ama o tombik mumuna gidebilmesi için yaklaşık 16 saat boyunca, yani 4 tane 4 saatte burada, hatta 4 bile değil, bak söylüyorum sana, 7 tane 4 saatte 71 doların üzerinde, yani 71 ile 73 doların üzerine kapatması lazım. Çünkü onun kendine yer aradığı yer orası. Bak bir ara bir 78-79 dolara gelmiş. Bak orada direnememiş.
Evet.
Ve bir önce gene Mayıs ayına gittiğinde ondaki o sert düşüşün 80 dolardan onu 60 aşağıda dur, aşağıdaki wiki'de bakın 64 dolara indirmiş olan ve en aşağıda 52 dolara indirmiş olanın yanında da bir gene tombiş mumu var yeşil. O mumun tam aynı seviyesinde. Bitcoin desteklerse çıkabilir. Ama Bitcoin yakın bir zamanda bu hafta içerisinde destekleyecek gibi gözükmüyor. Çarşamba gününe kadar veri toplayacak ve biliyoruz ki burada bizim önümüze regüle bir pazar yok. Mesela bak ben şöyle söyleyeyim. Dün akşam Doge'da baktık, işte ben 10, 1500'de falan işte biraz kar alayım dedim. Ya böyle aynı yerde de duruyor, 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 duruyor. Ya acaba düşmüyor mu? Yok dedim, ben kutuma güveniyorum. 0.87, 0.91 arasına gidecek. Ve sabah uyandığımda 0.92'ye kadar inmişti. Ama şimdi orada o kadar uzun süre takıldı ki.
Evet.
Bir de böyle baktın canım. Bir gün, bir günün var karını almak için. Hatta gördüğün anda alman lazım.
Kesinlikle.
Mesela Telegram'a falan bakıyorsunuz. İşte şey yazıyorlar. Umuyorum hallettiniz. Umuyorum karınızı aldınız. Ya da şöyle çabuk geldi ama çabuk direndiniz falan. Adam nasıl yakalasın onu sen ekranın önünde oturduğun için yani. Hani o nedenle ben bu Telegram'daki bu bullshit garip garip şeyler yazanlara da çok fazla itibar edilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Zaten en son ve Litecoin ile ilgili şöyle bir şey var. Litecoin sonuçta Bitcoin'in bir hard fork'undan hayatına devam eden bir coin'den bahsediyoruz. Bitcoin'i desteklemek açısından bu çok önemli. Yani altınla gümüş nasıl birbirlerini destekliyorlar? Bitcoin'le Litecoin de birbirlerini destekliyorlar. O nedenle hiçbir coin'in, hiçbir token, hiçbir projenin Bitcoin desteklemediğinde öne çıkabileceğine inanmamak lazım. İnanın Doge bile çıkamaz. Ancak Elon Musk milyar dolarını oraya koyar ama ne olur eninde sonunda FOMO'yu yaratıp senin kafana o malını dump etmenin peşindedir. O nedenle yani böyle hayallere kapılmamak lazım. Ama şu anda Litecoin iyi bir seviyede. Litecoin çok iyi seviyelerden çok kötü seviyelere gelmiş bir coin.
O nedenle yani hani bekledi, direndi, şöyle yazanları da görüyorum. Onlara da çok gülüyorum. Evet, bekledik ve kazandık. Ya beklersen ninem de kazanıyor zaten. Hani burada bekleyip kazanmak değil. Yani benim ebem de 3 sene boyunca sinirlerini aldırıp asla portföyünü kontrol etmezse %100 kazanır. Bak mesela şu an alalım Zeynep en crappy, en çöplük token'ı. 2025'i bekleyelim.
Hı hı.
Birbirimizin saçını başını yolmayalım. Ondan sonra ve kazanalım yani. Yani o nedenle ben bu saçmalıkları çok bomboş buluyorum. O nedenle benim buradan tavsiyem DyorEX'in işte içeriklerini takip edin, adam gibi borsalarda yatırım yapın ve en önemlisi gerçekten uzun süredir olan. Ya bakın size 2-3 tane işlemde kazandırmıştır, 2 işlemde kaybetmişsindir. Okey, önemli değil. O sana zaten o kasını geliştirmek için yapılmış bir şey. Üstelik de kimse zaten sizin evde mali danışmanınız değil yani 24 saat kazandırmak zorunda değil. En iyi traderların bile kazanmadığını zaten biliyorsunuz 10 işlemin 10'unda da. O nedenle artık böyle biraz bak şu an 72 dolar oldu. Deniyor, bir şeyler deniyor ama yani kalıcı olamayabilir.
Evet.
Hemen bir şeye bakalım. Hemen bir Bitcoin'e bakalım. Onun desteği nerede? Büyük ihtimalle şu anda böyle bir hareketlilik olduğuna göre Bitcoin'de 16.200'ün üstüne kendini atmıştır diyeceğim. 16.215. Ethereum'da 1172'de bak tam o desteğine geldi. Binance BNB'de güzel bir artış bekleyebiliriz. Çünkü CZ'nin çok öne çıkmasıyla beraber.
Evet.
Bakalım şu kripto. Ve bu arada da Zürih'te dev gibi bir reklam panosu çıktı. İşte en çok Bitcoin kazandırıyor diye. Yani ve Zürih gibi regüle bir markette de çok değişik.
Evet gerçekten. Yani.
Evet, bakıyorum. Dogecoin %16 oranında artmış. Holiday Cheer olarak arttığı söyleniyor. Ondan sonrasında Kanadalı bir borsa CoinSquare'de şey var. Bir leak var.
Hı hı.
Hem insanların şeyleri hem insanların paraları hem de bilgilerinin çalındığına dair. Genesis, Amerika'nın ekipleri Genesis'in global kapitalini ne oluyor ne bitiyor diye şey yapıyorlar, araştırıyorlar. Ve Binance'de artık FTX'e tam şeyini vuruyor. Serum'u da delist etti. Solana'yı etmez diye düşünüyorum. Çünkü Solana daha kapsamlı ama Serum gitti.
Tabii ki.
Ve şöyle bir konuşma da var. Bilmiyorum. Eğer Elon Musk ödeme alacak olursa Doge'la ilgili Musk'ı da işin içine sokacak diye ben pek fazla itibar etmiyorum.
Hı hı.
Sadece isim benzerliğinden dolayı Musk'ın biraz hareket edeceğini düşünüyorum ama çok fazla da şey yapmamak lazım.
Kesinlikle. Teyit etmeden.
Çok fazla itibar etmemek lazım.
Aynen öyle. Kesinlikle, kesinlikle teyit etmeden bence de itibar etmemek gerekiyor. Bugünlük yayınımız bu kadardı. Ben teşekkür ederim tekrardan. Perşembe günü zaten Twitter Space yayınımızı yapıyor olacağız. Saat 8'de buluşuyoruz değil mi Beste Hanım Perşembe günü?
Evet, 8'de gayet uygun. Ben de bütün verilerimi çıkartacağım. Hepsini anlatacağım.
Tamamdır. Tekrardan çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere.
Dyorex ile geleceğin parasına yatırım yaparak mutlu bir hayat inşa edin. Dyorex, herkes için kripto.